Merhabalar değerli YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şimdi aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Bugünkü enerjisiyle sizlere neler söylemek istiyorlar? Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu video ne zaman denk gelirsen enerji o andan itibaren aktif olmaya başlayacak. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım sizinkilerden bizlere akacak enerji nedir? Şöyle bir onların enerji alanlarına, auralarına doğru bir giriş yapalım. Bakalım neler söyleyecek. Ama enerjisi şu anda güzel geldi. Şöyle bir devam bakalım. Yani size karşı böyle bir hayli tembel olduğu bir süreç varmış. Çünkü neden derseniz arada kara kedi var. Bu kara kediden kaynaklı. Bu kara kediden kaynaklı birazcık böyle size karşı hani ee... <coughs> bu kara kediden kaynaklı size karşı çok fazla böyle eyleme geçememiş. Bir saniye arkadaşlar. Benim cimcime dışarıda konser veriyor da. <laughs> Balkonda konser vermekle meşgul. Şimdi aklınızdaki kişi kara kediden kaynaklı olarak size karşı şimdiye karşı çok böyle e, tetikte kaldığı anlar biriktirmiş. Yani çok fazla böyle tetikte kaldığı, eyleme geçmek istemediği, böyle bahanelerin arkasına sığındığı bir enerjideymiş. Ama diyor ki artık seninle diyor ahenk ve uyum içerisinde olacağım. Yani bu tembellikler artık bitecek diyor. Ee, şöyle bir durum var. Şimdiye kadar yaptığı tembelliklerin farkında zaten, maddi ve manevi olarak çok fazla tembellikler yapmış. Ama şu andan itibaren diyor ki yani ben artık daha seninle ahenk ve uyuma gireceğim. Seninle diyor bir senkronize halinde diyor artık daha uyumlu bir şekilde güzel bir hayat yolculuğunda ilerleyeceğim diyor. Güzel bir yaşam tecrübesi elde etmiş. Yani dünkü enerjisi çok kötüydü ama bugün böyle biraz daha size odaklı bir enerjide olduğu net bir şekilde ortaya çıkıyor. Akabinde şöyle bir bakalım ne söyleyecek. Başlatma enerjisiyle verdi. Fatma Ana'nın e, eli demiş. Şans, iyi talih, yeni başlangıçlar. Burada Fatma Ana'nın eliyle verdi. Yani biraz daha böyle seçici, titiz, oldukça zeki ve öğrenmeye açık olduğu bir evrede. Ee, biraz empati yoksunluğu söz konusu olabilir. Ee, aklınızdaki kişi birazcık böyle hani fazla bilmiş ve ego sahibi olabilir. Ekonomik durumda ise böyle sıkı bir çalışmadan geçtiği günler var. Yani emek veriyor ve istikrar sayesinde de iyi şekilde korunuyor. Yani bu ara maddi yönden de aklınızdaki kişi iyi. Niye iyi derseniz artık hani diyor ki ben sana geleyim güzel başlangıçlar yapayım. Çünkü Parasal durumlardan kaynaklı bu kara kediye biraz bel bağladığı bir süreç varmış. Ama diyor ki artık hani e, bu parasal durumları da aştım. Artık diyor hani ben güzel bir tecrübe kazandım. Senin dostluğunu istiyorum diyor. Hani her şeyden evvel artık böyle e, geçmişi diyor geçmişte bırakalım. Geleceğe doğru, geleceğe yönelik çok daha güzel başlangıçlar yapalım dediği temiz bir enerji var burada bugünkü enerjisiyle. Şuradan da şöyle bir bakalım. Çünkü Fatma Ana'nın eliyle de geldi. Yani güzel bir başlatma enerjisi var. Şöyle bir bakalım. Şimdiye kadar olaylar hani netleşememiş, bilinmezlik ve sonunu kestiremediği döngüden geçmiş. Ee, sis perdesiyle aralıklı olan, örtülü olan bu durum artık yani bitmeye başlamış. Çünkü diyor ki ben masum olandım, nazik ve terbiyeli taraftaydım, derdi anlaşılmayan taraftaydım. Yani benim hayatımda bir takım sis perdeleri vardı. Bu sis perdesini kaldırmakla meşguldüm. O yüzden diyor şimdiye kadar sana doğru bir şekilde bir başlangıç yapamadım. Ama şurada hani güzel bir başlatma kartıyla verdi. Fatma Ana'nın eliyle verdi burada. O yüzden de artık böyle hani e, yeni başlangıç yapacak, sizinle çok daha şanslı, çok daha böyle talihin de size destek verdiği, kaderin de size hadi yürü ya kulum dediği güzel bir enerji var burada. Ve bu olaylar biraz da böyle hani kadersel. Hani aklındaki kişi de artık bir şeyleri böyle düzeltmek istediği bir evreden geçiyor. Akabinde şöyle bakalım kartlar neler söyleyecek. E şimdiye kadar hep kaçmış, hep ihanet etmiş ama diyor ki hani ben basiretsizdim. Gözümün önünü görmüyordum. Ama diyor artık e, hani gözümün önünü göremediğim için, biraz basiretsiz olduğum için diyor dostumu düşmanımı seçemediğim bir enerjideydim. O yüzden bu kadar ihanet yaptım. Çünkü diyor hani tam olarak ne yapacağımı diyor bilmiyordum. Gözümün önünü görmüyordum. Geleceği kestiremiyordum. Ama şu anda diyor daha böyle bir olgunlaştım. Seninle diyor hani güzel bir tecrübe kazandım. Sen diyor benim sığınacak tek limanım ol. Hani diyor ben sana karşı artık daha mutlu ve daha keyifli adımlarla gelmek istiyorum dediği güzel bir enerjisi var. Yani şu anki enerjisi güzel. Devam bakalım şöyle. Yani yönü bugün sizden yana dönük. O yüzden hani bu kadar güzel temiz bir enerjiyle gelmesi de bizim için artı avantaj. Çünkü aklınızdaki kişilerde de artık bir iyileşme söz konusu, bir böyle derinleşme söz konusu. Yani neyi neden yaşadıklarını artık daha net bir şekilde kestirebiliyorlar. Akabinde şöyle bir kartlarımıza bir bakalım neler söyleyecek. En azından enerji olarak hani size karşı daha net, aşktan gelen bir bilgelik var. Bu çok güzel. Yani aşkla artık hareket etmesi gerektiğinin farkında. Yani aşkınız alevlenmiş olarak çıktı burada. Bakın Aşktan gelen bilgelik var burada. Görüyor musunuz kartı? Aşktan gelen bilgelikle hareket ediyor aklınızdaki kişi. Yani şöyle, aşktan gelen bilgelik de şunu söyler. Mücadeleler veya acılar ne olursa olsun aşktan ve hayattan elde edilen bilgelik için minnettar olun demiş. Ölümden sonra hayatta kalan tek şey deneyimli bir ruhtur. Yani aklındaki kişi hani ölümden sonra hayatta kalan tek şeyi deneyimliyor. Hani güzel bir ruhu deneyimliyor, bilge bir ruhu deneyimliyor. Aşktan gelen bir bilgelikle hareket etmeye başladığı için. Bu çok güzel bir şey. Yani şimdiye kadar hani kontrolü elinde tutmak istediği, ödün veremediği, zamana bıraktığı, sessiz kaldığı, kararsız kaldığı ne kadar durum varsa artık buralar iyileşmeye başlamış. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et diyor kartlar. Hani biraz böyle el alem tarafından reddedilmekten korktuğu bir süreç geçirmiş ama yani bilinçaltındaki korkusu oymuş. Hani ben seni seçersem etrafımdaki herkes beni reddeder diye. O korkuyla, panikle e, sizden uzaklaşmış ama diyor ki aşktan gelen de bir bilgelik var. Yani diyor bırak hani e, farz misal ölmüşüm gibi bütün herkes beni terk etsin. Yani herkes beni terk etse de artık aşkım kalsın, aşkım baki kalsın, sen bana baki kal dediği güzel bir enerjiye sahip. Burada akabinde yardım kartıyla devam ediyor. Başkalarına yardım etmek sizin yaralarınıza iyi gelecek demiş. Katlandığınız sıkıntıları bir amaca dönüştürdüğünüzde kendi yaralarınızın da iyileştiğini göreceksiniz dedi kartta. Kavuşmak var. Kavuşmak ama şöyle güzel bir kavuşmak. Burada e, sezgi perileriyle geldi. Sezgilerini dinle, kendine güven, cevaplar senin içinde demiş zaten. Yani aradığınız cevaplar sizin kendi içerinizde. Kavuşmak istiyor sizinle ama güzel bir kavuşma. Yani onunla kavuşmak için sizin de ona yardım etmeniz lazım. Sizin de hani bu sürece destek atmanız gerekiyor. Bu süreçte ilişki şifası yapmanız size çok iyi gelecektir. Zaten kavuşmak istiyor. İnançların maskesiyle devam ediyoruz. Kendini inançların boğucu sınırlarına hapsetme, yeni şeylere açık ol dedi kartlar. Yani aynen hani bazen insan yanlış inançlara sahip olabilir. Böyle hani onu böyle alta çeken tabulara sahip olabilir. Ama burada diyor ki kendi inançların, kendini diyor hani inançların boğucu sınırlarına hapsetme, yeni şeylere açık ol. Yani yeni şeylere açık olmayı hem o deneyimleyecek hem de siz. Her iki tarafın birden artık inançlarını değiştirmesi, tabularını yıkması gerektiği bir evre. Çünkü bu kadar üzüntü, bu kadar keder hepinize de yeter yani. Burada sürpriz kartıyla devam ediyor. Yani şaşırmak üzeresiniz diyor. Muhtemelen sevdiğiniz kişiden gelen hoş bir sürpriz size doğru geliyor. Bakın aklınızdaki kişiden size doğru böyle sürprizvari haberler var. Çok güzel sürprizler var. Belki maddi, belki manevi güzel sürprizlere gebe bu süreç. Yani aklındaki kişiyle şu anki yaşadığım bugünkü bu enerji çok güzel şeylere gebe olacak. Burada bilinçli öz sevgiyle gelmiş bakın.
Yani kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum diyor. Yani burada kendinizi öncelik yapmak, kendinizi sevmek sizin esas sınavınızmış. Bu sınavı da her ikiniz başarıyla vermişsiniz şu süreçte. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum dedi. Yani bu sürecin böyle olması lazımmış. Mesela hani bugün mesela sizler daha böyle öz sevgidesiniz. Hani kendiniz için kendinize öncelik yapıyorsunuz. Hani bir başkası ne düşünür, ne yapar, ne eder buralara takılmıyorsunuz. Aklınızdaki kişi de aynı şekilde. O yüzden burada hani güzel bir kavuşma enerjisi var. Siz diyorsunuz ki hani biz bir yaprak gibi hani rüzgar nereye savurduysa oraya doğru evrildi bu ilişki diyorsunuz ama asıl e, mesele öyle değil. Burada alevlenme var. Hani siz yaprak gibi sağa sola savrulduk, ayrıldık, bittik, gittik diyorsunuz ama hayır. Daha yeni başlıyor her şey. Hani alevlenme kartıyla da bunu destekliyor zaten. İlişkinizi yeniden canlandırmayı düşünüyor olabilirsiniz. Kararlarınıza güvenin demiş. Yani ilişkiniz yeniden canlanıyor. Hani sen bunu, e, bu alevlenmeyi sen düşünmüyorsan bile aklındaki kişi düşünüyor. Yani ilişkinizi yeniden canlandırmayı düşünüyor. O yüzden kararlarınıza güvenin. Bir de hani öz sevginizden vazgeçmeyin. Kendinizi sevmekten asla vazgeçmeyin. Kendi önceliklerinizden asla taviz vermeyin, vazgeçmeyin. Kim ne derse desin. Ya burada önceliğiniz kendiniz olacaksınız. Hani burada kart diyor ya, bilinçli öz sevgi. Esas mesele bu. Her kim ki bilinçli öz sevgiye ulaşırsa, o frekansa yükselirse zaten aklındaki kişi yolda, hemen kavuşmak an meselesi. Çünkü burada hani kart diyor ya, kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Yani burada esas mesele kendinizi sevmek, kendi öncelikleriniz. Bu kadar yani. Akabinde de duygusal fırtınayla gelmiş. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir demiş. Yani burada kendi duygusal fırtınamızda bazen savrulup kalabiliyoruz. Bunu hani en bilgi olanımız bile bazen yapabilir. Çünkü hayat bazen öyle şeylerle geliyor ki karşımıza. An geliyor böyle ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Duygularımız allak bullak olabiliyor. İşte bu evrede bu kart gelmiş, duygusal fırtına diye. Hayatın diyor sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir. Yani burada bu labirentin içerisinde kalırsın. Eğer böyle bu hani duygusal fırtınaya kapılırsan, işte aklındakini kabul edeyim mi etmeyeyim mi diye burada labirente sıkışıp kalırsın. Çıkamazsın. Yani burada böyle e, çıkmazlar başlar, duvara çarparsın, bir çıkar yol arayıp bulamazsın. Yani bence bana sorarsan aklındaki kişiyle kimyanız da tutuyor. Hani bu duygusal fırtınadan bir an evvel çık. Aklındaki kişi gelirse ona bir şans ver. Bence ver. Çünkü her şeyin çok daha güzelleştiğini, mükemmelleştiğini göreceksin. İkiniz arasında keyifli ve büyüleyici bir reaksiyon mevcut. Birbirinizin varlığında hem rahat ve huzurlusunuz hem de eğlenceli bir enerjiyle dolusunuz. Yani siz diyorsunuz ki artık hayatımda ben enerji istiyorum. İşte aradığın enerji aklındaki kişide saklı.
O geldiği andan itibaren yani birbirinizin varlığında hem rahat edeceksiniz, hem huzur bulacaksınız, hem de eğlenceli bir enerjiyle esas o zaman dolmaya başlayacaksınız. Yani sizin ikinizin de hani e, biraz yakıtı böyle birbirinize karşı beslediğiniz bu aşk, bu ilişki her ikinizi birden besliyor. Ama bazen an geliyor duygusal fırtınalara da hani böyle duygusal türbülanslara da sizi itebiliyor. İşte bu noktada bu duygusal türbülanslara girmemeniz gerekiyor. Her kim ki bu duygusal e, türbülansa girerse aklındaki kişiyle hayatı daha zor bir hale gelir. Ya seviyorsun, değer veriyorsun. Bak güzel de bir kimya var arada. Kimya kartıyla desteklediği için söylüyorum. Yani ikinizin arasında keyifli ve büyüleyici bir reaksiyon mevcut. Birbirinizin varlığında hem rahat ve huzurlusunuz hem de eğlenceli bir enerjiyle dolusunuz. Yani aklındaki kişi gelirse hani kararsızlıkta kalmak yerine, hani labirentte sıkışıp kalmak yerine bence ona bir şans daha verebilirsin. Ama şuna dikkat edeceksin. Aklındaki kişi gelir sana yeniden bir adım atar. Ama burada sen sen ol, kesinlikle kendi önceliklerinden asla taviz verme. Asla vazgeçme kendini sevmekten. Kendi önceliklerin neyse onun peşinden git. Yani burada çünkü kartlar da bunu söylüyor. Kendimi diyor sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Yani burada kendine öncelik yapmaktan vazgeçmezsen, e, kendi bildiğin doğruların peşinden gidersen, ama bu doğrular hani aklındaki kişiyle savaş demiyorum ben sana. Hani aklındaki kişi sana gelir, hani şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım der. Mesela onun söylediği şey sana uymuyorsa hemen diyebilirsin. Ya senin söylediklerin bana uymuyor diyebilirsin. Hani bunu diyebilmen zaten güzel bir şey. Akabinde şöyle bir devam edelim bakalım. Ne söyleyecek aklındaki kişi? Ay kartıyla gelmiş. Gözyaşı dökeceksin diyor. Ruhsal çöküntü. Şayet bu kartın yanında olumlu kartlar varsa bu durum uzun sürmeyecek. Yani zaten olumlu kartlar çok güzel geldi. Burada peşi peşi arka sıraya, arka arkaya geldi. Arkası arkasına. O yüzden yani şimdiye kadar bu döktüğünüz gözyaşları artık mutluluk, sevinç gözyaşlarına doğru çevrilecek. Yani mutluluktan ağlayacaksın artık. Ve Samyeli kartıyla gelmiş. Görmek istediğin birisiyle ummadığın bir anda karşılaşacaksın dedi. İyi yönde bir değişim söz konusu, ani bir taşınma, değerli bir şey bulmak. Yani bir anda de, tanış, taşınabilirsiniz, aynı eve çıkabilirsiniz. Bir anda böyle hayatınız hani bir gecede bir günde değişebilir. Bir bakmışsın aklındaki kişi sana gelmiş ya da aynı evde yaşayalım demiş. Ama burada bir parsadra var, işte bu şeytana dikkat etmen lazım. Yani bu parsadrada aranıza giren üçüncü bir kişi hani bu aşka engel oluyor diyor. Kırıcı sözlerin sevdiğin insanı üzüyor demiş. Çok konuşan ve ortalığı birbirine katan bir kadın söz konusu demiş. Yani burada bu parsadra hani gelip aranızı bozmak isteyebilir. Yani sen aklındaki kişiyle tam kavuşursun, her şey güzelleşir. O der ki hadi aynı eve çıkalım, aynı evde oturalım, beraber yaşayalım der. Sonra bu parsadraya dikkat et, bu gelip hani sana kırıcı bir söz söyleyebilir. Yani sen de bu parsadranın yüzünden aklındaki kişiye böyle kırıcı bir laf sarf edebilirsin, adamı üzebilirsin veya bu kadını üzebilirsin. Yani bu üçüncü kişiler yüzünden Sevdiğin kişiyi ihmal etme, ona kırıcı olma. Benim sana tavsiyem. Yani bu üçüncü kişiler dış kapının dış mandalı. Üçüncü kişiler için hiç yani gelecekte bu kadar güzel ilerleyen bu ilişkiyi bozmamanı sana tavsiye ederim. Bak güneş kartıyla da devam ediyoruz. Güneş de şunu söylüyor. Parlak güneş hayatını aydınlatacak. Her türlü üzüntünü yok edecek ve bütün sorunların için çözüm bulacak. İyi şans diyor. Yani burada çok güzel, iyi bir şans söz konusu. Bu güzel şansı da lütfen hani iyi kullanın. Çünkü bu parsadranın falan yok olması için sizin yepyeni bir sayfa açmanız lazım. Kendi şansınızı kendiniz yaratmanız lazım. Ama burada ikilem kartıyla geldi. Balık kartı ikilemi belirtir. Kararsızlıklarını sizi sıkıntı içine sokuyor. İki arada kalıyorsun. Yani iki arada kaldığı müddetçe bu parsadranın ekmeğine yağ sürersin. Bu arana giren üçüncü kadın her kimse bunun ekmeğine yağ sürmemek için bu ikilemden çıkmalısın. Benim sana tavsiyem, bak burada da dedi hani bak burada duygusal fırtına üstüne bir de balık geldi. Hani dedi ya hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir. Yani hayatıma hareket katacağım diye geçmişin intikamıyla geleceğini de mahvetme. Bak burada bu eğer ikileme girmezsen, bu ikilem handikapından çıkarsan, diyelim ki aklındaki kişi yani bu ikilemden çıkıp bir şans daha vermeyi istedin. Ne yaşarsın? Şöyle karttan bir bakalım. Ona da bir bakalım. Zaten o şansı vermezsen ikilemler arasında kaybolup gideceksin. Hayatın zindana dönecek. Mahvedeceksin kendi hayatını. Ama kabul edersen ne olur? Şöyle bir bakalım. Oo, çiçeklerle geldi. Muhteşem geldi. Sıkıntılarını çözmen için sevdiğin ve seni seven insanlardan destek alacaksın. Mutluluk ve e, mutluluk, umut ve güzellik görünüyor. İyimserlik ve umut seni etkisi altına alacak. Her şey yoluna girecek dedim. Yani burada çiçekler kartıyla eğer bu ikilemden çıkmayı başarırsan, hani bir şans daha vereyim mi Cansel Hanım dersen ver bence. Çünkü niye diyeceksin? Bak bugün sıkıntılarını çözmen için hem sevdiğin, sevdiğin insan, aklındaki kişi sana destek olacak. Hem de seni seven insanlar sana destek olacak. Yani her taraftan bir destek göreceksin. Kader senden yana. Çünkü burada Fatma Ananın eliyle başladık zaten. Burada da dedi ya iyi şans var. Hani bugün aklındaki kişiye şans verebilirsin. Çünkü her gün ben enerjiye günlük olarak bakıyorum. Bugünkü enerji muhteşem. Bugün çok şanslı bir enerji var. Bir sonraki açılıma kadar muhteşem, muazzam, güzel bir şans var. Yani lütfen bu Fatma Ananın eliyle bu size gelen şansı, bereketi alın, kabul edin. Ben sevgiyle sizin adınızı aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.